Evet, yeniden günaydın. Lütfen kusurumuza bakmayın. Ufak bir aksaklık yaşadık. Şimdi yeniden karşınızdayız. Tekrar günaydın diyelim. Hoş geldiniz Şeref Bey.
Yeniden değil mi? Bu teknik arıza oluyor.
Evet, oluyor maalesef. Nazarlık diyelim. O zaman ben bir hiç uzatmadan güne başlarken gideyim.
Evet, lütfen güne başlaya devam edelim.
Sonra Besli Kayalar bizleri bekleyecek. Onlara da günaydın diyeceğiz tekrar. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu gıda enflasyonundaki risklerin belirginleştiğine dikkat çekip dezenflasyon sürecinin yavaşladığına işaret ederek politika faizinde 100 baz puanlık indirime gitti. Uzmanlar Aralık ayında da indirimlerin devam etme olasılığının yüksek olduğuna işaret etti. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, faiz indirim döngüsünün devam etmesinin iş dünyasının finansal açıdan önünü görmesi adına olumlu bir adım olduğunu söyledi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz da para politikasındaki adımların mali disiplinle ve yapısal reformlarla desteklenmesiyle ekonomide OVP hedefleri doğrultusunda istikrarlı ve daha dengeli bir yapı oluşacaktır dedi. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, kişi başına düşen milli gelirin 2026 yılında 18.621 dolar seviyesine çıkması bekleniyor dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önceki gün kabul edilen torba kanuna eklenen bir maddeyle işsizlik sigortası fonunun %15'i istihdam desteği olarak imalat sektörüne aktarılacak. Fonun 2025 prim gelirleri dikkate alındığında destek tutarının 45 milyar lirayı bulması bekleniyor. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği, otomotivde yenilikçi fikirlerin ticarileşmesi için girişim sermayesi yatırım fonu kurma kararı aldı. Fon, yenilikçi fikirlerin ticarileşmesine ve genç girişimlerin yatırım süreçlerinde daha hızlı ilerlemesine olanak tanıyacak. Merkez Bankası toplam rezervleri <clears throat> 17 Ekim haftasında 198 milyar 442 milyon dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Yurt dışında yerleşik kişiler geçen hafta 178 milyon dolarlık hisse senedi sattı. 151,1 milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedi ve 2,2 milyon dolarlık genel yönetim dışındaki sektör varlığı aldı. Tüketici güven endeksi Ekim'de aylık bazda %0,3 azalışla 83,6 oldu. Mevcut dönemde hanenin maddi durumu endeksi %0,1 gerilemeyle 67,8'den 67,7'ye indi. Trump yönetimi Rusya'nın savaşı sona erdirecek bir barış sürecine ciddi bir şekilde bağlı olmamasını gerekçe göstererek Rus enerji devleri Rosneft ve Lukoil ile yönelik yeni yaptırımlar açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, birlik üyesi ülkelerin Rusya'ya yönelik 19. yaptırım paketini onayladıklarını bildirdi.
Beyaz Saray Sözcüsü ABD Başkanı Donald Trump'ın 30 Ekim Perşembe günü Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşeceğini açıkladı. Öte yandan Trump, Venezuela'dan memnun olmadığını belirterek yakında Venezuela'da bir kara operasyonu göreceğiz dedi. Saat 10'da TÜİK Yükseköğretim Beyin Göçü istatistiklerini ve Merkez Bankası da Finansal Hizmetler Güven Endeksini açıklayacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı 17.30'da yatırım teşvik istatistiklerini açıklayacak. Fransa'nın ajandasında 9.45'te tüketici güveni yer alıyor. Euro bölgesinde 11'de, Birleşik Krallık'ta 11.30'da, ABD'de 16.45'te hizmet ve S&P Global Bileşik PMI açıklanacak. ABD'de ayrıca 15.30'da tüketici fiyat endeksi takip edilecek.